Merhaba arkadaşlar, başka bir görevde yine birlikteyiz. Heyula Muhafızı İnanç Müziği adı altında bir görevimiz varmış arkadaşlar. Gideceğimiz yine mor kişinin koruyucusu varmış. Tıkladık ve gidiyoruz arkadaşlar. Şu yakındaydı. Bir mezardı sanırsam şu yukarıda bir yerde. Bakalım arkadaşlar. Evet, mezar. Tahmin ettiğim gibi. Pardon arkadaşlar. Mezar değilmiş. Önceki görevden aklımda mezar olarak kalmış. Tıklayalım arkadaşlar. Görevi tamamlanmış olduğu için muhtemelen direkt görevi kabul edecektir. Tıklayalım. Evet arkadaşlar. Görev bitti. Bu görev bu kadar arkadaşlar. Başka bir görevde görüşmek üzere.